İşte birlik, işte beraberlik, işte kardeşlik, işte Türkiye.
Başbakan Binali Yıldırım, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu. Liderler tüm dünyaya aynı kürsüden seslendi. Başbakan Binali Yıldırım demokrasi nöbetinin taçlandırıldığı Yenikapı'da coşkuyla karşılandı. Kürsüden Pensilvanya'ya seslendi, birlik ve beraberlik mesajları verdi.
FETÖ Türkiye'ye gelecek, hesabını verecektir. on beş Temmuz ikinci Kurtuluş Savaşı'dır. on beş Temmuz Türkiye'nin mikroplarından temizlendiği gündür. Bugün Türkiye temizlik yapıyor. Hangi mezhepten, hangi meşrepten olursa olsun bizi birbirimize düşürmeye çalışanlara asla fırsat vermeyeceğiz.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli konuşmasında darbe girişimiyle oynanmak istenen oyunun büyüklüğüne dikkat çekti. FETÖ elebaşı Gülen'i çok sert bir dille eleştirdi.
Üzerimizde oynanan oyunlara, aramıza sokulmak istenen fitnelere rağmen cesaretle dik durdunuz. İblise ruhunu satan bu vaiz, Müslüman görünümlü bu voyvoda, vadan vadanlıkla, ihanetle, Türk ve Türkiye düşmanlığıyla doruğa çıktı, fitne ve münafıkla rekor kırdı. Haçlı emellerinin taşıyıcılığını yapan FETÖ Türkiye'nin kalbine nişan aldı. Milli birlik ve kardeşliğimiz sağlam kaldı. Hatta sürekli tahkim edildiği sürece hiçbir çıldırmış, hiçbir hayasız ve vicdansız Türkiye'ye saldırmayı aklından bilene geçiremeyecektir.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kılıçdaroğlu da Bahçeli ile benzer mesajlar verdi. İktidar ve muhalefetin birlikte hareket etmesi gerektiğini vurguladı.
Parlamenter sistemimize karşı bir darbe yapmak istediler. Bizim Cumhuriyet tarihimizin en kanlı darbe girişimidir bu. Ben dahil bütün siyasi parti genel başkanlarının yeni bir olaya zemin hazırlamadan Türkiye'yi çağdaş uygarlığa götürmemiz lazım. İktidar ve muhalefetin belli bir görüş birliği içinde hareket etmesi bizim açımızdan memnuniyet vericidir.
Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hulusi Akar da hain darbe girişiminden sonra ilk kez çok net konuştu. Orgeneral Akar, Fethullahçı terör örgütüne çok sert yüklendi. Türk ordusu görevinin başındadır dedi. Akar'ın konuşması sık sık tezahüratlarla kesildi.
İllegal çete mensubu terörist hainler, Fethullahçı terör örgütü tarihimizde görülmemiş bir şekilde Vatanımıza, milletimize, cumhuriyetimize bu zilleti ve rezaleti yaşatmış ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin şan ve şerefle dolu geçmişine kara bir leke sürmüşlerdir. Fethullahçı terör örgütünün darbe girişiminin halkımızın peygamber ocağı olarak adlandırdığı Türk Silahlı Kuvvetleri'nin vatanını, milletini, bayrağını seven ezici çoğunluktaki mensuplarıyla kesinlikle hiçbir alakası yoktur.
Hain darbe girişimi gecesinde meclisi açık tutarak ikinci gazilik unvanını Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kazandıran Meclis Başkanı İsmail Kahraman da Yenikapı'da kürsüye çıktı.
Ay yıldızlı bayrağımız altında tek millet, tek devlet ve tek vatan şuuru ve inancı içinde olduğumuzu haykırmak ve darbeleri tarihe gömdüğümüzü bütün dünyaya duyurmak için bir aradayız.